Merhabalar, ben Profesör Doktor Ali Balevi, Medipol Mega Üniversite Hastanesi'nden Dermatoloji Departmanı'ndayım. Cilt kanserleriyle ilgili çok böyle teorik bilgiye boğmadan şunları söylemek istiyorum. Genelde hastalarda benim gördüğüm. Nelere dikkat etmemiz lazım? Mesela bir tedavi aldık, iyileşmiyorsa, ileri yaş grubundaysak bazı şeyler kötü gidiyor olabilir. Çok fazla gecikmeden büyüyen bir kitlemiz, iyileşmeyen bir kitlemiz, bir yaramız varsa mutlaka bir dermatoloji uzmanına görünmekte fayda var. Diğer ve bence daha önemli olan, hayati önem arz eden kanser tipi malign melanom. Burada melanosit kaynaklı, yani deriye renk veren melanosit hücrelerinden kaynak alan bir deri kanseri tipi var. Malign melanomda hastalığı yakalama süresi çok çok önemli. Ne kadar erken evrede yakalanırsa o kadar iyi olur. Peki malign melanom nasıl gelişiyor? Yani büyük oranda aslında yeni çıkan benlerden gelişiyor. Bazı hastalar büyük bir panik halinde, hocam benim vücudumda son üç beş ay içinde, altı ay, bir yıl içinde anormal sayıda ben artış oldu, ne yapmam lazım diye panik halde gelenler oluyor. Bu tarz durumlarda herhangi bir şüphemiz varsa mutlaka bir dermatoloji uzmanına gitmemiz lazım. Benimizi kontrol ettirmemiz lazım. Onlarca beni olup vücudunda malign melanoma dair bir kitle olmayan, bir tümörel oluşum olmayan hasta da olabilir. Bir tane beni çıkıp da malign melanom olan vaka da olabilir. Biz malign melanom tanısını dermoskop denilen bir cihazla yapıyoruz. Dijital dermoskopla, bilgisayarlı bir görüntüleme metodu bu. Dünyanın en küçük malign melanomu sıfır nokta altmış beş milimetre. Dolayısıyla sıfır nokta altmış beş milimetrelik bir kitle görebilmek çıplak gözle evet bu malign melanomdur değildir demek mümkün değil. Bunun dermoskopik olarak bazı kriterleri var. Bunları mutlaka değerlendirmesi lazım. Ben kontrolü yaptırmak istiyorum. Bunu dermatoskopla, cihazla yaptırmam gerekiyor. Çıplak göz kontrolü, ne kadar bu konuya hakim olursanız olun illa hata yapılabilir çıplak göz. O yüzden dermoskopla bakılması lazım. İki, mesela çocukluk çağında işte baş boyun bölgesinde ikinci derece yanık, yani bül dediğim su baloncuğu oluşturacak şekilde şiddetli yanık olan hastalar, ailevi melanom öyküsü olan hastalar, daha önceden melanom geçirmiş olan hastalar, işte X ışınlarına, arsenik maruziyetine maruz kalmış olan hastalar. Atıyorum bir böbrek karaciğer nakli yaptırdık. İmmünsüpresif dediğimiz bağışıklık sistemi düşürücü ilaçlar kullanıyoruz. Bu hastalar daha yakın bir şekilde takip edilmemiz lazım. Deri tümörleri açısından da, malign melanom açısından da. Biz tanıyı şüphe ettiğimiz vakalarda dermoskopla bir ön çekim yapıyoruz. Evet, bu hakikaten malign melanoma benziyor dediğimiz durumlarda hastanın klinik durumuna göre eksizyon yapıyoruz. Histopatolojik olarak tetkik yapıyoruz. Deri dışı melanom hastalıklarında da bu şekilde süreç ilerlemekte. Hepinize sağlıklı günler dilerim.